Milli iradenin avukatlığını yapmaya devam edeceğiz. Hiç kusura bakmayın. Sayın Başbakan demiş ki ben de halkım adına savcı. Arkadaşlar, İngiltere'de Adalet Bakanı'nın adı General Attorney'dir. Yani bizim başsavcı dediğimiz şeydir. Başsavcı Adalet Bakanı'dır İngiltere'de. Halk adına, millet adına, kamu adına bir yanlışlık varsa onu iddia haline getirir. Ha, burada ülkenin başbakanı elbette halkı adına, milletin iradesine kastedenlerle ilgili bir tutumu olacaktır. Biz sizinle hiç bu konuda bir arada değiliz. Ne Ergenekoncular, ne balyozcular, ne de onların savunucuları bizim için cici falan değildir. Dün değildi, bugün değil, yarın da olmayacaktır. Herkesin bunu çok net bilmesi gerekiyor. Ancak değerli basın mensupları, bir kez daha bir şeyin altını çizmek istiyorum. Eğer bir insana bile bile haksızlık yapılmışsa, aleyhinde delil üretilmişse, bu da ortaya çıkmışsa, yeni belge ve bulgular ortaya çıkmışsa, bitmiş davalar için söylüyorum. İade-i muhakemenin şartları oluşmuşsa elbette iade-i muhakeme yapılmalıdır. Bu konuda hukuk sistemimizin bir eksiği varsa Sayın Başbakan'ın tavır koymuştur. Adalet Bakanı'na talimat vermiştir. Bunun gereği yapılacaktır. Ama Sayın Feyzioğlu'nun istediği yeniden iade-i muhakeme falan değil, sıfırdan muhakeme. Hatta kehennem yekün tepeden tırnağa bu davaları yok sayalım diyor. Hızını alamadı, Silivri'ye gitti. Yeryüzünde mahkumlara ve tutuklulara sizi buradan her halükarda çıkaracağız. Her halükarda sizi buradan çıkaracağız. Peki hangi yol ve yöntemle çıkmak istersiniz diyebilen bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ne zamandan beri mahkumlar ve tutuklular yargılama ile ilgili yol ve yöntemleri kendileri belirliyorlar. Hem müjde veriyorum diyor, gidiyor. O insanların ailelerinin ümitlerini istismar ediyor. Bunun üzerinden şov yapıyor. Hem kendini yasamanın, yürütmenin yerine koyuyor. Hem başbakana güvenmediğini ve siyaset kurumuna hiç güvenmediğini söylüyor. Ben hayretler içerisinde birkaç gündür bütün medyamız da maalesef bu olup bitenlere birazcık teşne. Hangi kanala Sayın Feyzioğlu'nu çıkaracaklarını şaşırmış vaziyetteler. İşin özü bu arkadaşlar. Yeniden yargılanmaya evet. Eksiklikleri tamamlamaya evet. Ama milli iradeye kast eden bir şey varsa ortada kesinlikle biz bu orada yokuz. Askeri vesayete de hayır diyoruz. Yargının vesayetine de hayır diyoruz. Ve millet iradesinin üzerinde vesayet kabul etmiyoruz arkadaşlar. Kimden gelirse gelsin bütün vesayetlere kapalıyız. Bunun böyle bilinmesi gerekir. Bunu hasreten ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan değerli basın mensupları, Tabii bu arada böyle durumlarda hemen başka bir figür daha ortaya çıkıyor. O da Yargıtay eski Başsavcısı Sayın Sabih Kanadoğlu. Bu ulusalcı Kemalist çevrelerin fetva emini. Hemen bir çıkıyor, ne olması gerektiğine o karar veriyor. Ne olması gerektiğine Türkiye Büyük Millet Meclisi karar verecek arkadaşlar. Ne olmaması gerektiğine de Türkiye Büyük Millet Meclisi karar verecek. Burada şu baro, bu baro, şu şahıs, bu şahıs yok böyle bir şey. Katkı sunmak istiyorlarsa, yapıcı eleştiri yapacaklarsa, millet iradesi paralelinde bu ülkede demokratik standartlarımızın geliştirilmesi, hukuk sisteminin iyileştirilmesi için Barolar Birliği, şu baro, bu baro hangi güzel şey yaparsa biz onları başımızda taşırız. Başımıza koyarız bunu. Ama bu yol ve yöntem, kusura bakmasın, beni bağışlasın Sayın Feyzioğlu, bu yol çıkmaz yoldur, kusura bakmasın. Değerli basın mensupları, diğer bir gündemdeki konu malumunuz Uludere'de 34 vatandaşımızın hayatını kaybettiği malum ve meş'um olaydır. Hatırlamaya çalışalım. Olayın hemen ardından AK Parti'nin MKYK toplantısı vardı. Ve ben bir açıklama yapıyordum. Bu olayı da değerlendirdim. O olayda hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza, oradaki insanlara başsağlığı dileyerek başladım. Onların acısını yüreğimizde paylaştığımızı ifade ettim. Ve o gün eldeki bilgi, belge, bulgulara göre yaptığım bütün görüşmeler ve temasların sonucunda bu bir operasyon kazasıdır dedim. Hatırlarsanız Kıbrıs Savaşı esnasında kendi fırkateynimizi, kendi uçaklarımızın vurduğunu söyledim. Bu operasyon kazasıdır ama burada bir hata, burada bir eksik, aksak varsa, bir ihmal, bir kusur varsa, bir kasıt varsa hukuk devletinde bunun gereği yapılacaktır, yapılmalıdır dedim. Ben kasıt meselesini düşünmek bile istemiyorum dedim. Kasıt burada söz konusu olamaz dedim. Neticede uzun süren bir yargılama sonucu sivil mahkemeler biliyorsunuz bununla ilgili görevsizlik kararı verdiler. Yani bu bizim işimiz değil, askeri mahkeme bunu yargılamalıdır dediler. Askeri mahkemede kararını açıkladı. Burada söylediği şey, efendim bir hata var diyorlar. Yani ve adını koyuyor, kaçınılmaz bir hata var diyor. Şimdi biraz daha geriye gidelim. Hadisenin ardından değerli basın mensupları, biz meseleye legal veya illegal yollarda rızkını kazanmaya çalışan insanların Bu bombalamaya hedef olduğunu ama onların vefatıyla birlikte ailelerin insanca hayatlarını sürdürmeleri gerektiğini ifade ettik. Ve onların acılarını bir nebze de olsa manevi acılarını yok etmek mümkün değildi. Onların evlatlarını geri getirmek elbette mümkün değildi. Ancak devlet olarak geride kalanların insanca hayatlarını sürdürebilecekleri bir miktarda onlara maddi yardım yapılması için hükümet bütün imkanlarını seferber etti. Normalde 20 küsur bin lira gibi bir tazminat söz konusuyken bizatihi Sayın Başbakan'ın talimatıyla şartlar zorlanarak 120 küsur bin gibi bir tazminata hükmedildi vefat eden her kişinin ailesine. Fakat devreye malum örgüt girdi, devreye BDP girdi. Bu insanların bu parayı alması engellendi. Ve adına da bu kan parasıdır dediler. Biz de dedik ki malum bu terörle mücadelede şehit olan şehit yakınlarını da devlet bir tazminat ödüyor. Şehit ailesine verilen kan parası olmadığı gibi bir insanın kanını parayla değerlendiremezsiniz. Bu ayıptır ve ahlaki değil. Bu kan parası değildir. Bütün ısrarlara rağmen yapmadılar. Sayın Başbakanımızın bizatihi eşi, o dönem Aile ve Politikadan sorumlu Bakanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi, Tarım Bakanımız, Başbakan Yardımcımız Sayın Beşir Atalay, bazı milletvekili arkadaşlarımız bizatihi köye giderek o insanların taziyelerinde bulundular. Sayın Başbakanımızın eşi Kürtçe ve Türkçe orada mevlüt okuttu. Ve insani olarak onların acısını paylaşmak, onlarla empati kurmak için ne gerekiyorsa yapıldı. Fakat geldiğimiz bu süreç sonuçta bu kaçınılmaz hata denen şeyle ilgili olarak şimdi diyeceksiniz ki siz bu kararı nasıl buldunuz? Bir kere bu karar nihai ve son karar değildir. Zaten eğer gerekçeli kararı okuduysanız temyiz yolu açıktır. Bir üst askeri mahkemeye müracaat edilebilir. Bu birinci yol. İkincisi, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunabilir. Üçüncüsü, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat edilebilir. Burada henüz hukuki süreç tamamlanmış, tüketilmiş değildir. Bütün bunların sonucunda nasıl bir sonuca ulaşacağız hep birlikte göreceğiz. Ancak bugün çıkan karar açıkçası benim vicdanımı tatmin etmemiştir. Ve eminim ki kamuoyunun vicdanını da tatmin etmemiştir. Hrant Dink davasında hatırlarsanız alt mahkemeden karar çıktığı zaman da aynı şeyi söylemiştim. Temenni ederim ki sonraki aşamalarda eğer bir hata varsa değerli basın mensupları, hatalı var demektir. Bakın, bir trafik kazası bile eğer yaparsanız, bir trafik kazası esnasında bir insanın ölümüne sebebiyet verirseniz buna taksirli suç denir.